Mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ayva reçeli yapıyoruz. Çok kolay bir ayva reçeli. Düdüklü tencerede hemen on dakikada kaynatacağız. Çok pratik bir reçel olacak. üç tane ayvayı şöyle soyuyorum kabuklarını. Ayvalarımızı böyle rendeliyoruz. Kalın yerinden rendemizin. İsterseniz küp küp de kesebilirsiniz. Ama ben genelde böyle rendeleyerek yapıyorum. üç tane rendelediğimiz ayvayı düdüklü tencereme koyuyorum. İçinden çıkardığımız çekirdeklerini de koyuyoruz. Ona kıvam verecek. üç su bardağı şekerimi koyuyorum. bir buçuk su bardağı la su koyuyorum. Şimdi ocağa koyacağım. Altını yakacağım. Kaynamaya başladığında kapağını kapatıp tenceremin düdüğünü koyacağım. on dakika pişireceğim. O kadar. Şekeri erisin. Dibindeki su kaynamaya başlayınca kapatacağım. Suyunu da saldı. Çok pratik, çok kolay. Hiç zaman harcamadan yapabileceğiniz bir reçel olacak. Sadece on dakikada yapabileceğiniz bir reçel olacak. Kaynasın şimdi. Kaynamaya başladı. Şimdi kapağını kapatıp on dakika. Biraz da böyle açık kaynatacağım. Rengi koyulaşsın, kırmızılaşsın. Şöyle yarım limon suyu var. Yeni sıkılmış. Onunla beraber bir kaynatacağız. beş on dakika da böyle kaynatalım ki limonunu içine çeksin. Soğudukça kıvamı daha jölelenecek. Muhakkak deneyin arkadaşlar. Hiç zorluğu yok.